Yollardan bazılarının Birinci Cihan Harbi'ne bizzat canlı şahitlik ettiğini ifade etmiştik. Kemaliye Köyü içinden Espiye'ye giden ve Güce'yi sahile bağlayan tarihi patika yol, Birinci Cihan Harbi'nde Kafkas cephesinin Harşit Vadisi'ni savunan otuz yedinci Tümen Komutanı Hacı Hamdi Paşa tarafından yaptırılmıştır. Espiye'deki ana erzak ambarından cephe içlerine doğru erzak sevkiyatı bu yol sayesinde gerçekleştirilmiştir. İleri görüşlü bir kumandan olan Hacı Hamdi Paşa, asker erzaklarını cepheye ulaştırmak için sadece bu yoldan medet ummamış, çevredeki arazilere ekin ve sebze ektirmiştir. Zira o yıllarda cephedeki askerlere erzak ulaştırmak oldukça güç bir iştir. Sırtta ağır bir yükle aç susuz kilometrelerce yol yürümek bir yana, bir de eşkıyalardan kurtulup sağ salim cepheye ulaşmak gerekmektedir. Eli silah tutan herkes cephede savaştığı için bu iş yaşlılar, kadınlar ve çocuklara düşmektedir. Sırtlarına yüklenen erzakları askerlere götürebilmek için bin bir türlü zahmete katlanan bu taşıyıcı kafilelere mekkare denir. Devr-i Alem belgesel program ekibi olarak bir zamanlar dede ve ninelerimizin sırtlarında cephelere askeri malzeme taşıdıkları yollardan geçerek karargah merkezi olan Ağaçbaşı ve Karaovacık bölgelerine gidiyoruz. Tarihi İnoyrak taş döşeme yolları, Tepegediği, Ağaçbaşı, Gümüşoluk, Çaloba yaylalarıyla Gökçebel ve Aladere barajlarının ilk kez havadan belgesel görüntülerini çekiyoruz. Ve Güce yaylalarındaki güvercinlik ve Kırımsat şehitliklerini ziyaret edip Fatihalar okuyoruz. Harşit savunmasında önemli bir rolü olan Hacı Hamdi Paşa hakkında bölgede uzun süre araştırmalar yapmış olan ve savaşın canlı tanıklarıyla bizzat görüşen Güce'nin yetiştirdiği araştırmacı yazar Ahmet Kufacı önemli bilgileri bizimle paylaşıyor.
Hacı Hamdi Paşa bu.
Ha. Pir Selimoğlu Hacı.
Bunu ha, ha Hacı bak bu ne yazıyor? Espiye Ovası'nda üçüncü Ordu Erkanı. Bak bu da öyle. Bunun, bunları ben Hacı Hamdi Paşa'nın oğlu Hayati Bey'den aldım.
Evet.
Belki yirmi yıl, otuz yıl olduğu alalı.
Kafkas cephesi Tirebolu Harşit savunmasıyla Güce Şaban Kalesi cephesinin bin dokuz yüz on altıdan iki bin on altıya yüzüncü yılı anısına karargah merkezi Arpacık köyünde şehitler için Kur'an hatmi ve mevlüt okutuyoruz. Arpacık köyünün yaşlılarıyla Harşit savunmasını konuşuyoruz.
Toplar atılıka gördük derdi, bu yüzden düşüyor derdi. Topları. Yani gavurlar o yandan atarkanlık.
Günlük rutinleriniz bağırsak dengenizi bozuyorsa, bağışıklık hücrelerinin yüzde yetmişinin bağırsaklarda olduğunu unutmayın. Enterogermina ile hayat.
Öyle düşermiş bu yüze, onlar da görürmüşler. Ama işte Allah derdi onları Harşit'ten bu yana geçirmen derdi keyvanımız. Ey de işte bu vakitlere onlar ta toy gelinmiş. Biz daha bizim, benim anam ta o vakitlere evlenme evlenmemiş.
Arpacık köyündeki tarihi çeşme, cami, eski evler ve ağaçlar savaş yıllarının canlı şahidi ve manevi hatıraları olarak bizlere çok şey söylüyor.
Birinci Cihan Harbi'nin Kafkas Cephesi Harşit savunması, zaferler tarihimizin önemli kilometre taşı ve bir Çanakkale geçilmedi, bir de Harşit geçilmedi deriz. Harşit savunmasının karargah merkezi Espiye'nin Arpacık köyündeyiz. Hacı Hamdi Paşa, Kafkas Cephesi'nin otuz yedinci Tümen Komutanı olarak burada bulunur ve arkamızdaki cami, bulunduğumuz yerler karargah merkezidir.
Güce Belediyesi bu büyük kumandanı Hacı Hamdi Paşa'yı unutmamış ve bir vefa örneği göstererek bin dokuz yüz yetmiş beş yılında adını Güce'de bir caddeye vermiştir. Bir asır önce çetin çarpışmaların yaşandığı bu bölgede Birinci Cihan Harbi'nin izini taşıyan tek şey yollar değildir. Ruslar bin dokuz yüz on altı tarihinde Trabzon'u işgal etmiş, Tirebolu kapılarına dayanıp ve Harşit çayının doğu yakasını kuzeyden güneye doğru cephe tutmuşlardır. Bu yüzden savunma Güce'nin Doğan kente bakan yakasından gerçekleştirilmiştir. Ve Sarıkamış faciasından sonra durmaksızın süren Rus işgali ancak on altı aylık bir savunma sonucunda Şaban Kalesi'nde durdurulabilmiştir. Böylece Rus birlikleri Harşit'i geçememişlerdir. Şaban Kalesi'nde yaşanan yoğun çarpışmalar sonucunda birçok askerimiz şehit olmuştur. Şehit olan askerlerimizin defnedildiği Giyimli Mahallesi'nde yer alan şehit mezarları ile ilgili çalışmalar günümüzde hala devam etmektedir. Canlı ve doğal bir güzelliğe sahip olan Şaban Kalesi'ne çıkmak için yola koyuluyoruz.
Burası Birinci Cihan Harbi'nin önemli bir bölgesi, Kafkas Cephesi'nin son savunma hattı Harşit Vadisi'nin Güce yakınlarındaki Şaban Kalesi mevki. Hemen arkamızdaki o muhteşem dağ adeta bir abide gibi Birinci Cihan Harbi'nde Kafkas Cephesi'nin son savunmasını oluşturur ve bu savunmada müthiş mücadeleler verilir. Şaban Kalesi'ne gidiyoruz. yüzüncü yılında Harşit savunmasının kurtuluş destanını araştırıyoruz. Güce'de, Şaban Kalesi'nde.
İçimiz daha önce Kafkas cephesinin diğer savunma hatlarında hissettiğimiz derin bir duygu seliyle heyecana kapılıyor.
Şaban Kalesi eteğinde yüz yıldır adeta bir sıra dağlar gibi duran şehit mezarlarımız. Şu an sekiz on tanesi tespit edilmiş ve üzerlerine şehitlikler yapılmış. Bu dağda, bu bölgede çok sayıda şehidimiz var. Kafkas cephesinin önemli noktası Güce Şaban Kalesi bölgesi. Buradan tüm şehitlerimizin ruhu için, Şaban Kalesi bölgesindeki şehitlerimiz için sizleri Fatiha okumaya davet ediyorum. El Fatiha.
bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında gerçekleşmiş olan Osmanlı-Rus Savaşı'nın izlerini şehit mezarları dışında kale içindeki kalıntılarda da görmek mümkündür. Vatanımız uğruna canlarını feda eden şehitlerimizin çarpıştığı mevzi ve siperlere doğru adım adım yaklaştığımızda gördüklerimiz karşısında nefesimiz şehitlerin ve ormanın huzur dolu sessizliğine karışıyor. Kalenin zirvesine yaklaştıkça gönül telimizi titreten ecdadımızın yadigarı, tarihimizin kilometre taşı değerler bizi karşılıyor. İşte onlardan bir tanesi. Yüz yıl önce askerlerimizin ekmek pişirdiği taştan yapılmış fırınlar. Kalenin zirvesinde tam on altı ay boyunca düşmana karşı soğuk havada verilen amansız ve çetin mücadelede erlerimizin karnını doyurduğu, içini az da olsa ısıtan ekmeklerin piştiği taş fırınlar.
Askerlerimizin gerek Birinci Cihan Harbi ve gerekse diğer savaşlarda ne yiyip içtiğini hiç düşündük mü? Ne kadar biliyoruz? Ve bazı sabah sadece üzüm hoşafı, öğle yemeği yok, akşamda yarım tahin veya bulgur çorbası. Evet, Şaban Kalesi'nde nasıl mücadele verilmişti acaba? İşte onun canlı şahitlerinden birisi buradaki fırın. Mısır ekmeği belki burada pişiriyorlardı. Poğaç yapıyorlardı burada. O fırın adeta o savaşın canlı şahidi ve bir abidesi gibi duruyor.
Yiğit Mehmetçiklere vefa borcumuzu ödemek için buralardayız. Burada duygulanmamak elde değil. Tarifi imkansız anlara şahitlik ediyoruz. Kim bilir kaç ana kuzusu din için, namus için toprağın kara bağrına, kara kışın ortasında şehit düştü. Kahraman askerlerimize ait olan birçok siper, mevzi ve karargah kalıntıları hala savunmanın yapıldığı bölgede gün yüzüne çıkarılmayı beklemektedir.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeniz. on iki ay yirmi bin kilometre garanti. yirmi gün içinde iade.
Emanetini gelecek nesillerimize aktarmak için şehitlerimizin izinde Şaban Kalesi'nin zirvesine doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz. Orman güllerinin süslediği, eteğinde Horasan harcından yapılmış su kuyusunun yer aldığı kale çok eski olmasına rağmen tabiatın tüm güzellikleriyle bezeli.
Zümrüt yeşili Harşit Vadisi'nin içinden süzüle süzüle akan Gelevara, bir diğer adıyla Özlüce Deresi'nin sesi Şaban Kalesi'nde tatlı tatlı esen rüzgara yüzyıllardır durmadan eşlik ediyor. Kalenin zirvesine bağımsızlığın simgesi ay yıldızlı bayrağımızı asarken şehit ve gazilerimizi bir kez daha minnet, şükran ve rahmetle anıyoruz.
İşte bu. Bayrağı zirveye de dikiverdik böyle kalenin zirvesine. Muhteşem bir manzara. Solumuz Osmanlı askerlerinin cephelerinin bulunduğu yerler. Hemen solumuzda da Harşit Vadisi, Rus askerlerinin bulunduğu yer.
Şüheda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aguşunu açmış duruyor peygamber.
Osman, ticaretçi bir ailenin çocuğu olarak Giresun'da dünyaya geldi. Oğuz boyunun Çepni kolundandı. Doğduğu Giresun denizin adeta en zenginleri durumuna gelmişlerdi. Osman daha çocuk yaşında birbiriyle zıt yaşayan bu iki toplumun da farkındaydı. Yaşı ilerledi. Ticarete atılarak iyi paralar kazanmaya başlayınca eşine dostuna hatırı sayılır yardımlar yapmaya başladı. Cömert tavrı sayesinde ona Osman Ağa lakabını taktılar. Zaman ibresi bin dokuz yüz on ikiyi gösterdiğinde Balkan Savaşı kapıda göründü. Osman Ağa koşa koşa askerlik şubesine gidince bir şokla karşılaştı. Çünkü babası ve amcası para karşılığında Osman'ı askerlikten muaf ettirmişti. Onların kendisine danışmadan böyle bir işlem yapmasına öfkelenen Osman Ağa, yanındaki altmış beş arkadaşıyla gönüllü olarak savaşa katıldı. Ayrıca kendi ve ekibinin silah ve giyecek masraflarını kendi cebinden karşıladı.
Balkan Savaşı tüm şiddetiyle devam ederken patlayan bir düşman topu Osman Ağa'nın diz kapağına büyük bir zarar verdi. Doktorlar ona bacağının kesilmesi gerektiğini önerse de Osman Ağa, yeryüzünde bacaksız gezip dolaşacağıma öbür dünyaya iki bacakla gitmeyi yeğlerim diyerek bu teklifi reddetti. Doktorlar onu ameliyat etmek isteyince de beni bayıltmadan ameliyat edin dedi. Ameliyat bu şartlarda olsa da Osman Ağa gık bile dememişti. Sonrasında dokuz ay boyunca yatan Osman Ağa ayağa kalktığında topallaştı. Ve bugün bildiğimiz Topal Osman Ağa adını aldı. Zaman
Burnumda tüter oldu, hasretim oralara. Burnumda tüter oldu, hasretim oralara. Memlekette duranlar gelmesin buralara, gelmesin buralara. Giresun özlenmez mi? Yollar gözlenmez mi? O güzelim yaylalar görülmeye değmez mi?